Birilerinin olduğunu da düşünüyorum. Bunlar çok organize bir şirket olabilirler. Çünkü e, bunlar benim için bile birilerini arayıp e, işte size üç milyon verelim, beş milyon verelim, bu adama ateş edin vesaire diye konuşmalar yapıyorlar. E, kulaklarımıza geliyor. E, Allah'a çok şükür kulaklarımız keskin duyar. Ama ve lakin annesini öldüren bir kadından zaten her şeyi bekliyoruz. E, bekliyoruz bakalım. Merak etmeyin arkadaşlar. Hiçbir şekilde kardeşiniz bu konunun peşini bırakmayacak. İşin sonunda ne olursa olsun bize ne söylerlerse söylesinler. Beni susturmak için TikTok'ta saçma sapan sözlerimi yapay zeka ile değiştirip bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ama biz böyle boş konuşmalara girmeyiz. Biz yayınlarda küfür etmeyiz. Çünkü ben bilirim ki burada çoluk çocuk var, aileler var, insanların karısı var. Hiç onlar gibi küfür etmeyiz. Biz gerekeni yaparız. Biz nokta atışı insanları vururuz. Beni bir grupla, bir çeteyle aynı yerde bağdaştırıyorlar. Benim o çeteyle bir bağım yoktur. O grupla bir bağım yoktur. Onlar kendi işlerini yapar, biz kendi işimizi yaparız. Bizim kimseyle bir bağımız yok. Ee, Sedat abiyle, Sedat Peker'le beni korkutmaya çalışıyorlar. Birebir Sedat abi bana haber yolladı. Ee, Sedat abi hiçbir şekilde o şahsı tanımıyor. Hiçbir e, bağlantısı yok. Bilginiz olsun. Ee, beni susturmak için her yolu deneyen arkadaşlar var. Tuğyan Hanım'ın, şu an Tuğyan Hanım'a çalışıyor Seyhan Soylu. Ee, beni susturacağını zannediyor. Ama hiçbir şekilde susmayacağım, bilginiz olsun. Ee, kardeşiniz hiçbir zaman e, kimseye ezdirmez kendini, kimsenin altında kalmaz. Biz herkesin üstüne çıkarız, altında kalmayız. Onun için sizlerden ricam, sakın yıldığımı, yorulduğumu veya geri çekileceğimi düşünmemenizi istiyorum. Ta ki, ta ki devletimiz imza atıp bu işin sonucu budur diyene kadar Ferdi Aydın bu işin peşini bırakmaz, bilginiz olsun. Bu arada gazoz içiyorum arkadaşlar. Bunu alkol zannetmeyin. Alkolü kullanmıyorum. Kullansam dahi sizlerin karşısında içmem. Birkaç kere limonata içtim, vodka diye yorumlar oldu. Onun için aydınlatmak istedim. Hepinize teşekkür ediyorum. Beyoğlu'ndan selamlar. Beyoğlu'ndayız biz de. Allah razı olsun hepinize. İyisiniz değil mi? Sizler de iyisiniz. Bir sıkıntı yok. Öksürüğüm geçti sayılır. Sigaraya alerjim var. Yanımda birisi sigara içince öksürüyorum. Ya da vücut yorgun düşünce malum hepimizde olur. Öksürmeler oluyor. Bir dönem çok yorgundum. Bir son beş altı gündür az çok dinleniyoruz ama ilk on beş gün neredeyse hiç uyumamıştım. Gece lahmacunla kahvaltı yaptığımı biliyorum.
Ee, herkese teşekkür ediyorum. Bu arada arkadaşlar hediye falan atmayın. Teşekkür ederim. Ee, bir sürü birikmiş hediye var. Onları da e, bir garibana vereceğiz. Geçen sefer bir öğrenciye verdik. Ondan önce bir garibana verdik. Bunları da hayır işlerinde kullanacağız. Ama hiçbir şekilde atmanızı istemiyorum. Ee, bir parasal bir beklentimiz yok bu yayını açarken. Sadece e, Instagram kullanmayan dostlarımız var. Onlarla da burada buluşmak adına buraya geliyorum. Hiçbir şekilde bizim yayınlarımızda küfür olmaz. Biz avukat hanım gibi canlı yayında küfür etmeyiz. Biz Türk halkına çapulcu demeyiz. Türk halkı milleti adam gibi adamdır, düzgün adamdır, doğru adamdır. E, fakire fukaraya yardım etmeyi sever. E, yoldaki simitçiye gidip karnım aç deseniz bedava simit verir size. Onun için Türk insanı merhametlidir. Türk insanına hiç kimse, dünyadaki hiçbir millet Türk halkına her şey diyebilir ama çapulcu diyemez. Türk halkının e, eli boldur. Türk halkı yiğittir. Onun için e, Türk halkına söylenebilecek her şeyin ben arkasındayım. Yanındayım, önündeyim. Türk halkına lütfen rica ediyorum, o ağzınıza, hani ağzınıza dişlerinizi fırçalamadan Türk halkını almayın. Biri Türk halkı cahildir diyor, biri Türk halkı e, çapulcudur diyor. Biz çapulcu vesaire değiliz. Siz çapulcuysanız bilemiyorum. Aynen size iade ediyor Türk halkı bunu. Bilginiz olsun. Biz Türk halkının sesiyiz. Hepimiz Ferdi Aydın'ız. Bir ölür, bin diriliriz. Ferdi Aydın ölür, nice Ferdi Aydınlar gelir. Onun için isimlere takılmıyoruz. Hepimiz Ferdi Aydın'ız çünkü. Hepimiz Ferdi Aydın'ız. İsmin kim olduğu, kişinin kim olduğunun önemi yok. Yiğit kadınlarımız var, yiğit gençlerimiz var, yiğit kardeşlerimiz, yiğit abilerimiz var, yiğit dayılarımız var. Onun için biz hepimiz Ferdi Aydın'ız. Ferdi Aydın'ın kim olduğunun önemi yok. Biz hiçbirimiz cinayete göz yummayacak kadar, biz hiçbirimiz suça göz yummayacak kadar, biz hiçbirimiz hakarete göz yummayacak kadar delikanlı kişileriz. Hep beraber biz delikanlıyız. Ee, sizin o pis ağızlarınızla gezmek istemiyoruz. Bizi bir daha Türk halkı olarak ağzınıza almazsanız seviniriz. Türk halkını hiç kimse bu şekilde ağzına almasın. Dünyanın her yerindeki Türklere selam olsun. Kalbi bizimle atan, yüreği bizimle atan, ülkesini seven tüm dostlarımıza, arkadaşlarımıza tekrardan söylüyorum, selam olsun. Ulaşabildiğim, cevap verebildiğim herkese cevap vermek istiyorum. Veremediğim yerlerde çok mesaj geldiği anlarda canlı yayınlar açıp sizlere ulaşmaya çalışıyorum. Ama dediğim gibi biz de, biz Türk milleti olarak e, her olayda bir kahraman olur. Fethi Sekin gibi, Ömer Halis Demir gibi e, kendini vatanı için ölüme atan binlerce şehidimiz gibi biz haksızlık gördüğümüz yerde kayıtsız kalamayız. Biz gördüğümüz şeyi görmemezlikten gelemeyiz. Onun için Ee, bir daha söylemek istiyorum. Bir Ferdi Aydın ölür, bin Ferdi Aydın gelir. Ee, biz hiç kimseden korkmayız. Biz Türk halkına laf söyletmeyiz. Söyleyebilecek herkesle de hodri meydan diyorum. Ee, benim için kiralık katil bakıyorsunuz. O kiralık katillerinize söyleyin. Varsa maçası yiyen, biz küfürlü konuşmayız. Buyursun gelsin. Ama tedbirsiz gelmesin. Ee, verebileceği her şeyi verebilecek gibi gelsin. Ailesiyle de vedalaşıp gelsin. Bizi öyle şeylerle korkutamazsınız. Sizin kardeşiniz de iyi atar yani. Onun için e, öyle e, yok motorla geçin ateş edin bilmem ne. İnsanlar üç milyon beş milyon. üç milyona bana ateş edecek adam beş milyona sizi satar, unutmayın. Biz hiç menfaatsiz yaptırırız bunu. Böyle şeylere sakın girmeyin. Bizim kimseden korkumuz yok. Bizim birilerini tehdit ettiğimizi, birilerini kaçırdığımızı söylüyorsunuz. Size hiç yakışmıyor. Biz hiçbir kadını kaçıracak adamlar değiliz. Bunları da aydınlatmak istiyorum. Bircan Hanım hiçbir şekilde zorlama olmadan ifade vermiştir. Aslan gibi vermiştir. Bircan abla, Güllü ablanın ölümüne kayıtsız kalmamıştır. Gelmiş aslan gibi, her Türk kadını gibi gördüğünü anlatmıştır. Kayıtsız kalan, gördüğü şeyi anlatmayan namertlere sesleniyorum. Siz gidin kendi çöplüğünüzde ötün. Bizim gibi insanları ağzınıza bile almayın. Evet, bu bir slogan haline geldi. Hepinize teşekkür ediyorum. O kadar çok mesaj atıyorsunuz ki kızım bile internetten şey görmüş. İşte yorumları, videoları falan. Baba diyor, seni ne kadar çok seviyorlar diyor. O bile sizin attığınız mesajlarla gurur duyuyor. Onun için hiçbir şekilde biz davamızdan dönmeyiz. Bir daha söylüyorum, hiçbir şekilde dönmeyiz. Güllü abla bizim onurumuzdur. Nice hepimiz Ferdi Aydın'ız. Ferdi Aydınlar ölür. Binlerce niceleri gelir. Bugün Ferdi Aydın ölür, yarın Ahmet kovalar. Ahmet durur, Mehmet kovalar. Onun için Ferdi Aydın'ı susturabilirsiniz ama Türkiye'yi asla susturamazsınız. Bunu unutmayın. Siz hepiniz canlı yayın açarsınız. beş yüz kişi gelmez, üç yüz kişi gelmez. Hepsi de kötü insanlardır. Çünkü sizi beş dakikada satabilecek insanlardır. Ama bizim halkımız, bizim halkımız çok başka yerde. Onun için evet arkadaşlar, hızlıca hızlıca sizlerden destek istiyorum. Sizlerin hepinizin desteğine ihtiyacım var. Hep beraber sayfalarınızda bana destek verecek şeyler yapın. Ee, siz beni güçlü yaptıkça ben devam edeceğim çünkü işin açıkçası bu. Çünkü e, ben halkın desteğinden cesaret alıyorum. Neden ötürü derseniz, halkın beni sevdiğini ve doğru yolda olduğumu düşündüğü zaman cesur olabiliyorum ama halk desteğini keserse acaba yanlış yapıyor muyum korkusuyla insan geri çekilebilir. Onun için sizin destekleriniz benim için çok önemli. Destekleriniz derken maddi değil, beni pof poflamanız değil ama siz davamıza inanın, hep beraber inanalım, hep beraber bu konunun